Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız arkadaşlar ben de iyiyim. Akşam oldu, saat beş buçuk. İnanın bütün gün. Ne oldu kızım? Sesimi duydun. Arkadaşlar bugün nasıl geçti inanın hiç bilmiyorum. Oturduğumuz odanın çekyatlarının içlerini sildim, altlarını sildim. Halısını değiştirdim. Bütün yaz aynı halıdaydık. Haliyle kirlendi. Ondan sonra inanın bütün gün evi süpürdüm. İşte dediğim gibi oturduğumuz odanın altını üstünü böyle kaldırdım iyice. Temizledim, sildim. Çekyatların altı içi bayağı bir tozlanmıştı. Onları temizledim. Ondan sonra makineye beyazları attım. Makineyi, makineden tekrar beyazları çıkardım, astım. İşte ahıra, sabah ahırı, öğlen ahırı, akşam yemeği, akşam odunu. Vallahi günüm böyle geçti hep. Bugün çok hızlı geçti bana. Niye bilmiyorum. Bugünüm böyle geçti. Dedim ki dün gece çok soğuktu. Hatta bu sabah da sanki kar yağmış gibiydi. İnanın çok üşüdüm. Ee, hemen dedim ki biberlerimi toplayayım. Tabii ki de biberlerimi yalnız toplamayayım dedim. Sizinle beraber toplayayım. E, saat de geç oldu ama ne yapayım, başka çarem yok. Toplamam lazım. Biraz koştura koştura olacak ama hadi gidelim beraber biber toplamaya. Bu arada sizler ne yaptınız kızlar? Yorumlara yazın bakalım. Ben bugün bunları yaptım. İşte evi toparladım. Evle uğraştım. Bir şeyler yaptım yani. Dün e, ev gerçekten çok karışmıştı. Ondan önceki günde herkes evde olunca evin bir nevri dönüyor. Bir de üstüne ekmek yaptım. Evle ilgilenemedim hiç. Düşen düştüğü yerde kaldı. Dağılan dağıldığı yerde kaldı derken bugün gerçekten hepsinin acısı çıktı benden. Sizler ne yaptınız? Yazın bakalım yorumlara kızlar. Bakın benim sarı kızıma. Artık kızım mı olacak, oğlum mu? İleriki günlerde bilmiyorum ne olur. Artık korkuyorum tavuk demeye. <laughs> Bilmiyorum artık ne olacak. Hadi biber toplayalım biz. Nazlı'ya bakın, beni dinliyor. Geviş getiriyor. Hele bakın sakız çiğniyor. Nazlı sakız çiğniyor. Nazlı. <laughs> Arkadaşlar on dakikadır tripodla uğraşıyorum. Tripodum paramparça oldu iyice. Onunla uğraşıyorum. Sonra dedim bir bakayım lahanalarıma. Vallahi komşunun ineği, komşunun ineği buzağısı mahvetmiş bakın. Bakın nasıl ezmiş koca fideyi. İçi dolu dolu, hep ayak izi. Hep ayak izi. Yani zaten düzgün olmadı. Olanı da inek halletmiş.
Ya gördüm bahçeden çıkardı. Çıkarırken gördüm de. Yani lahananın içine girdiğini bilmiyordum. Ya koca tarla şuraya girmemiş, ta gitmiş ki buradan. Ektiğim yerden geçmiş. Neyi sakınırsan zaten ona zarar geliyor. Akşam akşam üzüldüm ya gerçekten. Şuna bakın. Ne yapacağız bilmiyorum böyle. Üf, çevirmişlerdi burayı. Açmış. Ne yapayım ya Rabbim ya Resulallah. Ya içim öyle bir darlanıyor ki böyle. Yani bir köküme bile zarar gelmesin istiyorum haliyle. Ama şuraya bakın arkadaşlar. Kameradan uzaktan belli olmuyor. Bakın lahana fidelerime bakın. Bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Koca fide. Yani. Zaten olmadı. Seyrek oldu. O kadar da tohum attım ki. Dedim bol olsun. Ben konu komşuya dedim isteyene veririm. Ben konu komşuyu düşünüyorum ama beni düşünen hiç yok. Bak hayvan ta buralara gelmiş. Hayvanın ayak izleri var buralarda. Dur bakalım inşallah şeye gitmedi. Biberlere filan. Buralarda izi yok ama buralara kadar gelmemiş galiba. Ayak izi. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sanki gelmiş mi? Akşam akşam. <clears throat> Yok, gelseydi buralarda izi olurdu. Gelmemiş. Ay insan üzülüyor ya. O kadar emek ver. Emeğinin karşılığı ziyanlık. Söyledim bir de yani söyledim oralara dedim lahana ektim. Tavuklarından kurtuldum. Tavuklarını aldı. Salmıyor artık tavuklarını. Bu sefer bir inek peşinde buzağıyla. Yarın yine söyleyeceğim artık. Gerçekten geriliyorum. Yarım saattir zaten şu tripodla uğraşıyorum. Tripod olmazsa ben çekim yapamam. Şöyle başı falan her yeri dağıldı. Geçici olarak şöyle ucuna taktım. Telefon tutacağını. Vallahi evdekiler de bıktı benden. Tripod tripod deyip duruyorum. Neyse arkadaşlar. Nasıl takabileceğim bilmiyorum. İnşallah olur da. Şöyle sizinle beraber biber toplayalım. Sizi de gerdim. Vallahi. Görünüyor mu bilmiyorum ki. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Dallar hemen kırılıyor.
Bütün keyfim gitti arkadaşlar. Gerçekten bütün moralim bozuldu. Hiç hevesim kalmadı yani. Yani ya üzülüyorum çünkü yani çıkan fideleri görünce seviniyorsun. Emek verdim, orayı çapaladım. Ya öyle görmek gerdi beni açıkçası. Çünkü ben kimseye zarar vermiyorum. Kimse de bana vermesin. Gerçekten ben komşunun tarlasına uzanan ağacımın dalını bile kesiyorum ya. Kimseye zarar vermeyeyim diye. Sürekli zarar görüyorum, sürekli. Allah Allah. Ya bir de tavuk var. Horoz. O da sürekli kış, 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 kış. Sürekli kapının üstüne uçuyor, geliyor tarlaya. Ah, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bari şunları görünce biraz moralim düzelsin. Kapının üstüne çıkıyor. Kanadını kesmek lazım. Kanadını kesmezsem kaybolur gider. Keşke yanımda biri olsa da biberi koparırken, dalından koparırken çekse. Yalnız yapınca olmuyor.
Şu güzelliğe bakın. Maşallah maşallah. Bakalım ne kadar biber bulacağız. Bak yine çıktı. Horoz çıktı yine. Ah, işim zor benim. Gerçekten sürekli kanatlarını kesmek lazım. Çok çabuk uzuyor kanatları. Gelmiş hayvan gübresinin orada eşeleniyor. Ne yapayım?
Daha önceden kırılmış dal. Üstü de doluymuş. Sizi yakınıma alayım arkadaşlar. Bayağı uzaklaştık. Şöyle arkadaşlar bakın nasıl güzel. Bir tane de düşürdüm. Şöyle bakın. Rengi nasıl güzel. Bu mevsimin biberi güzel oluyor. Şş, ah nereye gidiyorsun acaba? Haş! Şşt! Öyle korkarsın işte. Öyle korkarsın. Şşt! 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 Ya. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Köpek geldi, sokak köpeği. Bizim horoz da kümes, e, hayvan gübresinin orada eşeleniyordu. Köpeği şuradan gördü. O da burada. Köpeği gördüğü gibi bir kaçıyor. Nereye kaçacağını şaşırdı. İyi oluyor. Sen dursana bahçede. Kocaman bahçe. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Günde kaç somak mısır veriyorum. Yine de buralara kaçıyorlar. Böcekse bahçede de böcek var. Bulun bahçedeki böcekleri yiyin.
Ama yok. İlla bahçeye gelecekler. Ey maşallah maşallah, görünüyor mu bilmiyorum ama salkım salkım arkadaşlar. Hey maşallah. Hele bakın. Hele bakın şu güzelliğe. Çatır çatır dallar kırılıyor. Dalların hiç canı yok. Vallahi dalların hiç canı yok. Kütür kütür gidiyor. Niye öyle oldu? Güneş az diye mi bu aralar acaba? Herhalde güneşten vitamin alamıyorlar fazla. Belki de ondan. Şöyle. Ne topladıysak. Ne varsa onu alacağız arkadaşlar. Böyle bak nasıl güzel. Her şeyle ayrı uğraşıyoruz. Her şeyle ayrı. Zarife'nin keyfi yok. Horoz kaçıyor dışarıya. Komşunun hayvanı geliyor, lahanaları eziyor. Her şeyle ayrı uğraşıyoruz. Sanki kendi derdimiz hiç yokmuş. Şimdi işin enteresan tarafı, bu horoz buraya kaçıyor ya tarlaya. Sonradan evi bulmak, hani böyle çıktığı kapıyı bulması çok zor oluyor. Çok uğraştırıyor yani. <clears throat> Yolu buldurana kadar canım çıkıyor. Şöyle sizinle bir akşam işi yapalım. Ne yapayım? Gündüz evden çıkıp da fırsat bulamadım. Gerçekten. Onun altını topla, bunun altını sil. Her şey iş istiyor, her şey bakım istiyor. Yapmasan olmaz. Pislik içinde mi oturacağız? Mecbur yapıyoruz. Her zaman yapamıyorum. O çekyatları her zaman çekemiyorum. Biraz yavaş topluyorum arkadaşlar. Gerçekten insan dokunamıyor. Çatır çatır dallar gidiyor. Dallar çabuk kırılıyor.
Bir de akşam oldu. Karanlık iyice çökmeden ahırımı da yapayım. Ne kadar güzel olmuşlar, şunlara bakın. Eşim bunları şimdi yemeğin yanında yer. O sever böyle yeşil biber. Ay nasıl dolu üstü dolu. Nasıl güzel olmuş. Şimdiden sonra daha büyürler mi bilmem. Şurada bir tane var, altta gördüm. Arkadaşlar patlıcanlarda öyle çok yok. Şuna bakın nasıl güzel büyümüş. Ben salçalık biberi daha çok seviyorum. Patlıcanlarda öyle çok yok. Patlıcanlar vermeyi bıraktı. Artık vermiyorlar. Verdikleri de büyümüyor. Çok küçük. E artık sonuna geldi yani.
Maşallah. Biberlerimiz. <clears throat> Biberlerimizi topladım arkadaşlar. Hemen gideyim ahırı yapayım. Şöyle. Şöyle bir kova biberim çıktı. Gerçekten bu biberin tadı yazın e, biberinden daha lezzetli oluyor. Şöyle biberleri de size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Daha üzerleri dolu. Bakın. Böyle. Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Ama kameraya yansımıyor fazla. Kameraya güzel yansımıyor. Ay gökyüzü var ya. Bildiğiniz pembe. Şu an güzel. Ay nasıl güzel ya. Ey güzel Allah'ım. Nasıl güzel. Akşam oldu. En azından arkadaşlar e, komple toplayamam çünkü çok küçük biberler var. Yanmazsa toplarız nasip olursa. E, yanacaksa da elimizden bir şey gelmez. O ufacık ufacık, çok ufacık yani. Ama yanmaz diye düşünüyorum ya. Daha erken.
Yanarsa da yapacak bir şey yok. E, patlıcanlara gelince yarın da bir patlıcanları dolaşırız beraber. Pek öyle e, çok bir patlıcan yok yani. Ufacık ufacık böyle parmak gibi parmak gibi büyümüyorlar artık. Kış geldi çünkü. Öyle. Maydanozlarım da şımardı iyice. Çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gideceğim horoza bakayım. İnşallah horoz dönmüştür geriye. Çok karanlık olmadan tavuklarımı yerine koyayım. Hayvanlarımı ahıra koyayım arkadaşlar. Yemlerini vereyim. Zaten akşam oldu. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle dedim biberleri beraber toplayalım. İnşallah memnun kalmışsınızdır, sıkılmamışsınızdır. İşte üzüntümü de sizinle bir paylaşayım dedim. Lahanalarıma üzüldüm. Yani kim olsa üzülür. Ekiyorum, o kadar hevesleniyorum. Bütün hevesim gitti. Kırıldım. Elif'i de çağırayım. Beraber kümese tavukları koyalım. Çünkü e, tavuklar nasıl anlatayım? E, bizimkiler önden giriyor. Arkadan gelen, daha sonraki gelenler de onlardan korkularına kümese girmiyorlar. Öyle uğraştırıyorlar biraz. Bir onlara bir bakayım ben. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle biberlerim. Gördüğünüz gibi güz biberleri. Güz biberlerinin tadı başka oluyor gerçekten. Şöyle. Zaten çoğu böyle kovanın dibinde. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Hoşça kalın.